81 ilde yüz yüze eğitim ertelendi 2 Mart'a. 2 Mart, yani yarın bir sürpriz duyacak mıyız? Bir sürpriz var mı? Endişesi oluştu velilerde. Bir de Sayın Bakanım, bu yazılıların, okul sınavlarının, yüz yüze sınavlarının 8 Mart'a aktarılmasıyla ilgili siz bir paylaşımda bulundunuz ya da bakanlık bir açıklama yaptı ama altına böyle sahte bir takım bildirimler eklenmiş. Onları da açıklarsanız memnun oluruz.
Evet. Şimdi tabii ki bu dinamik bir süreç ve bazı illerimizdeki vaka sayılarındaki artışlara bağlı olarak Sağlık Bakanlığı da bunları takip ediyor ve 7 gün içerisinde 100 binde görülen vaka sayısına bakarak hangi illerin düşük, orta, yüksek ve çok yüksek kategoride olduğunu belirliyor. Ve buna göre de İl Hıfzıssıhha Kurulları bir şekilde karar alıyor ve diyor ki bizim ilimiz şu aşamada okulların açılması ya da açılmaması diye Sayın Cumhurbaşkanımızın başkanlığında toplanan kabinedeki yerinde karar alma sürecinin başlatılması çerçevesinde devam ediyor. Bu manada da hangi illerin hangi düzeyde olduğunun saptanması süreci tamamlanmadığı ve çeşitli illerdeki bu artışlar, ani artışlar söz konusu olduğu için biz 1 Mart'ta okulu açalım, sonra ortaya çıkacak rapora göre 2 Mart'ta tekrar kapatalım gibi bir problem yaşamamak için bunu önceden duyurup bir tedbir almak istedik. Eğer iller ve kategoriler, yani çok yüksek, yüksek, düşük, orta kategoriler belli olduğunda o zaman Milli Eğitim Bakanlığı zaten genel olarak bir takipte ama Sayın Valilerimiz de kendi illeriyle ilgili bu tedbirleri alacaklar.
Peki Sayın Bakanım şöyle mi? Yani salı günü 81 ilde başlayacak ama sonra bazılarında ara mı verilecek yoksa pazartesi günü bazı iller başlayamayacak? Bu açıklamam mı?
Şimdi şöyle, tüm iller için 2 Mart geçerli. Bu zaten söylenmişti. Evet. Ancak Sağlık Bakanlığı'nın son 7 gün için ortaya çıkaracağı vaka sayıları ve hangi ilde kaç vaka var 100 binde, bunların belirlenmesiyle diyelim ki çok yüksek riskli iller söz konusu. Valiliklerce İl Hıfzıssıhha Kurulu marifetiyle o ilde 2 Mart'ta da açmayabilirler.
Onu soruyor aslında kamuoyu.
Evet, açmayabilirler 2 Mart'ta. Çünkü Yerinde karar bunu gerektiriyor. Yani bizim ilimizde artış çok hızlı. Dolayısıyla biz valilik olarak böyle bir tedbiri öngördük diye böyle bir tedbir alabilirler.
Yani sizin daha önce çok da güzel bir tanımlamanız olmuştu. Kar tatilini nasıl ki çocuklar akşam sevgili vali amcalarının tweetinden takip ediyorlarsa bu pandemi nedeniyle ara vermeleri de artık valilerin kararlarıyla olacak.
Tabii. Evet. Tabii, tabii. Tabii bir kabine kararı olarak zaten Cumhurbaşkanımız tarafından açıklanmıştı. Ve bu süreç içerisinde de Sayın Valilerimiz kendi iliyle ilgili 7 gün içerisinde ortaya çıkan tablolar ilan edildikçe açıklamalarını da yapacaklar.
Gayet hayatın olağan akışı bunlar.
Sayın Bakanım, o yazılılarla yani okul sınavlarıyla alakalı kısmı da cevaplar.
Okul sınavlarıyla ilgili şöyle bir şey söz konusu. Tabii bizim bu süreçle ilgili illeri bilgilendirmek amacıyla ortaya koyduğumuz bazı açıklamalar var, duyurular var, genelgeler var. Kimi zaman da bu genelgelerin maddelerinin arasına bir yazı sıkıştırıp Milli Eğitim Bakanlığı böyle bir karar aldı diye bunun yayılmasına çalışan kesimler var. Bunu bir şekilde yapıyorlar.
Her dönem oluyor maalesef.
Biz de şunu söylüyoruz, diyoruz ki bu kez okul başarı puanının kaldırıldığına ilişkin bir madde oraya eklenmiş başkaları tarafından. Tabii dolayısıyla asılsız böyle bir haber. Zaten okul başarı puanı ÖSYM ile ilgili bir konu. Hani Milli Eğitim Bakanlığı ben bunu kaldırdım, yüksek öğretime giriş sınavı şöyle olacak zaten demiyor. Çünkü bu ÖSYM ile ilgili bir konu. Ama oraya onu yerleştirip dağıtmaya çalışmışlar. Diğer taraftan bu 2 Mart meselesi gündeme gelince illerdeki sınavlarla ilgili de bir tedbir almak gerekti. Yani diyelim ki 3 Mart'ta ya da 2 Mart'ta, 5 Mart'ta bir vilayet, bir ilimiz o ildeki okulların kapatılması konusunda karar alırsa o zaman sınavlarla ilgili de bir karışıklık olacak. Yani biz demiş olacağız ki 1 Mart akşamı yarın sınav var ya da yok demiş olacağız. Bir kargaşaya yol açacak. Bunun önüne geçebilmek için de 8 Mart tarihinden başlamak üzere illerin durumuna göre karar verilecek.
İsmail izninle ben hemen Ziya Hocam'a bitişik bir soru daha var.
Lütfen lütfen.
Ziya Hocam, siz bir müfredatta bir değişiklik yok açıklaması yaptınız ve onu üniversite sınavı öğrencileri soruların nereden geleceği işte kesinleşti gibi gördü. Bu konuyla ilgili bir şey söylemek ister misiniz?
Şimdi her yıl biz ÖSYM ile oturup çalışıp Giriş sınavlarında hangi konuların söz konusu olduğunu istişare ediyoruz. Ve biz Milli Eğitim Bakanlığı olarak karar veriyoruz ve bunu da ilgili kuruma yazışma yoluyla iletiyoruz. Bu her sene böyle ve her sene belirli bir zaman diliminde bu yazı yazılır. Yani şu ay gelince bu bildirilir denilir. Ki işte Mayıs ayında genellikle bu daha öncesi, Mayıs'tan önce daha önce bu duyuruluyor ve konuşuluyor. Ve ÖSYM de bu içeriğe göre bir düzenleme yapıyor.
Uymak zorunda mı ÖSYM?
Uymak zorunda.
Ha, zor, yasal zorunluluk.
Tabii uymak zorunda. Ve bu anlamda da biz tabii küresel salgının şartlarını da dikkate alarak mevcut durumu çözümlemeye çalışıyoruz. Yani geçen sene konuların yarısı yok derken LGS'de ya da YKS'de bunun için bir gerekçemiz vardı. Yani hiçbir kaynak yoktu, EBA televizyonları yoktu. Herkes için, bütün dünya için bir şaşkınlık söz konusuydu ve kimsenin elinde erişebileceği bir okul dışında, yüz yüze eğitimin dışında bir kaynak yoktu. Şimdi böyle bir durumda elbette bir sınırlama yapma ihtiyacı duyduk. Ama şimdi diyelim ki YKS'ye girecek bir öğrencimiz var. 31 Ağustos'tan beri DYK kursları, destekleme yetiştirme kursları açık mı? Açık. Peki 1 milyon civarında öğrenci bu kurslara gidiyor mu? Gidiyor. Yani 31 Ağustos'tan beri okullara gidiyorlar. Destekleme yetiştirme kursu için. Peki biz niye bunu yapıyoruz? Çünkü okulun içinde kendi öğretmeninden destekleme yetiştirme kursu alması öğrencileri rahatlatıyor. Ve yüz yüze soracağı bazı sorular var. Onları soruyorlar, görüşüyorlar, tartışıyorlar. Bu şunu getiriyor beraberinde, imkanı daha zayıf olan veya erişimde sorun yaşayan öğrenciler destekleme yetiştirme kursumuza 31 Ağustos'tan beri Haziran'ın başına kadar devam edecek bu. Gelip buradan yararlanabilirler. Kaynak 1. Kaynak 2. EBA televizyonunda hafta içinde sınavdaki içeriklerin tamamı ders olarak veriliyor eba TV lisede. Peki bu üçüncü kaynağımız ne? Üçüncü kaynağımız şu. Şimdi destekleme yetiştirme kursunda bir öğretmenimizden ders aldı. 1. EBA televizyonunda aldı aynı dersi. 2. Hafta sonu soru çözümü ve konu anlatımı ile ilgili başka bir öğretmenimiz ders veriyor. 3.
Bir de canlı derse katılabilir. Ya da EBA Destek Merkezi'ne evinde bağlantı yoksa evine en yakın okula gider. Orada EBA Destek Merkezi'nden internet hizmetini ücretsiz alabilir. Şimdi bütün bunların dışında bir de yapay zeka destekli akademik yazılım var. Bunu bilerek söylüyorum. Lütfen araştırsınlar. Dünyada kaç ülkede bu tür bir yazılım söz konusu? Birkaç ülkeyi geçmez. Ve bir öğrenci bilemediği bir soru olduğunda yazılım onu niye bilemediğini de söylüyor ona. Diyor ki sen geçen sene coğrafyadaki şu konuyu tam olarak öğrenmemişsin. Ben o konuyu ekrana hazır olarak getiriyorum diyor. Ekrana hazır koyuyor. Ya da çocuğun durumunu bireysel takip ediyor. Yavaş çalışıyorsun, tercihini düşürdüm. Hızlı çalışıyorsun, tercihini yükselttim. Kişiye özel kolay, orta, zor seviyelerinde yüz binlerce soru var ve kişiye özel sınav var. Yani burada şunu söylemek lazım. Biz müfredatı neden işte yarıya indirmedik geçen seneki gibi? O kadar çok kaynağımız var ki mobil soru bankamız var ve bir çocuk o 25 bin civarındaki sorudan yararlanabilir. Ya da soru çözüm hattımız var. O hattan bilemediği bir soru konusu, çözümü konusunda yardım alabilir. Her bir çocuğumuza 14 kitaptan oluşan bir paket veriyoruz. Şimdi bütün bu kaynaklardan söz ettiğimizde şunu rahatlıkla görüyoruz. Geçtiğimiz yıllarda biz bu kaynakların hani 1/4'ünü vermiyorduk. Ama şu anda ihtiyaç var ve vermek zorundayız.
EBA'nın performansı da çok yüksek Sayın Bakanım.
3 milyon adet mi hocam şu andaki sayı toplam?
EBA'nın performansı iyi ki uluslararası verilerden ölçülüyor.
Değil mi?
Yani diyelim ki bakanlığın bir duyurusu olarak söylense kimi zaman belki objektif bulunmayabilir.
Google üzerinden. Tabii.
Haklı ya da haksız olarak. Ama iyi ki Google gibi bazı uluslararası kuruluşlar bunu ilan ediyorlar. O yüzden biz 18 milyar kez tıklanarak hani dünya birincisi olmanın somut kanıtını sunuyoruz. Ya da EBA'da 50 bin ders kapasitesine sahip bir ülke, canlı ders kapasitesini 3 milyonu 3,5 milyona yaklaştıran bir canlı ders kapasitesine ulaştı.
Hedefiniz ne hocam EBA'da? Bu EBA nereye gidecek böyle? Yani 3 milyon çılgın bir rakam.
Bu gerçekten öyle ve bizim öğretmenlerimizin ve öğrencilerimizin bu kadar benimsemesi. Şimdi her ülkenin böyle portalı var mı? EBA benzeri var. Yani onlar da İngiltere'de ya da Almanya'da bu tür portallarla öğretmen ve öğrencisine destek oluyor. Ama Türkiye'deki katılım inanılmaz. Yani öğretmen ve öğrenci katılımı çok yüksek.
Çok yüksek.
Bu da Google verisiyle sabit.
Tescillenmiş durumda, evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.